Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhanellezi esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semi'ul basir. Sadakallahul azim. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Sadaka Resulullah. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, etbaına salat ve selam olsun. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, Recep ayının ilk cuma gecesi mübarek Regaib gecesini ihya ettik. Recep ayının yirmi altısını yirmi yedisine bağlayan bu gece, hicretten bir buçuk yıl önce gerçekleşen Kur'an-ı Kerim'den sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi olan Miraç gecesini ihya ve idrak edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bu vesileyle bugünkü sohbetimde sizlere İsra ve Miraç'tan bahsedeceğim. İsra, gece yürüyüşü demek olup, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yolculuğudur. Miraç ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Aksa'dan gökler alemine, Yüce Rabbimizin katına yükselmesidir. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi yüz on bir ayet-i kerimeden ibaret olup on yedinci suredir. İşte bu surenin ilk ayeti ile Necim suresinin ilk ayetleri İsra ve Miraç'a delalet etmektedir. Okumuş olduğum İsra suresi birinci ayeti kerimede Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. Kulunu bir, bir gece ayetlerimizden bir kısmını göstermek için Mescid-i Haram'dan çevresini bereketli kıldığımız, mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. O hakkıyla işiten ve görendir. Bu ayet-i kerimede de gördüğümüz üzere Buhari ve Müslim'de geçen bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Amcasının kızı Ümmü Hani'nin evindeyken veyahut Mescid-i Haram'da Hicr denen yerde uyku ile uyanık, uyanıklık arasında bulunurken Cebrail aleyhisselam gelerek Peygamberimizin şehri sadr, göğüs açma dediğimiz kalbini açarak zemzem suyuyla yıkadıktan sonra hikmet nurunu doldurup sonra Burak adlı bir vasıta ile gece yürüyüşü yaparak, gece yolculuğu yaparak Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitmiştir. Biz buna İsra diyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Aksa'ya, Müslümanların ilk kıblesi olan, ayet-i kerimede de çevresini mübarek kıldığımız, bereketli kıldığımız, çünkü birçok peygamberin gönderildiği ve orada vefat ettiği mübarek beldedir. Orada peygamberlere iki rekat namaz kıldırdıktan sonra Cebrail ile semaya yükselmeye başlamıştır. Miraç dediğimiz bir vasıta ile, yani basamak, merdiven, merhale, e, manevi asansör diyeceğimiz bir vasıta ile semaya yükselmişlerdir. Birinci semada Hazreti Adem aleyhisselam, ikinci semada Hazreti İsa ve Yahya aleyhisselam, üçüncü semada Hazreti Yusuf aleyhisselam, dördüncü semada Hazreti İdris aleyhisselam, beşinci semada Hazreti Harun aleyhisselam, altıncı semada Hazreti Musa aleyhisselam ve yedinci semada ise Hazreti İbrahim aleyhisselamla karşılaşmışlar, sohbet etmişler, selamlaşmışlardır. Sidre-i Münteha'ya geldikleri zaman ki son nokta, e, hudut ağacı diye ifade edilen o son noktaya vardıkları zaman Necm suresinde de Rabbimizin buyurduğu üzere İd yağşa sidrete ma yağşa, sidreyi bürüyen bürümüştür. Yani Rabbimizin nuru ya da Cebrail'in nuru sidreyi bürüdü diye alimlerimiz tefsir etmişler. Oradan o tarafa ise Cebrail kalarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yalnız bir şekilde Rabbimizin huzuruna gitmiştir. Refref denen bir vasıtayla gittiği kaynaklarımızda geçmekte. Ee, Cenab-ı Hakk'ın e, divanının hadimlerinden olan e, geniş görmeye engel bir perde denen refrefle yükselişini sağlamıştır. Süleyman Çelebi Hazretleri de Mevlid-i Şerif'inde şöyle ifade ediyor. Söyleşirken Cebrail ile kelam, geldi refref önüne verdi selam, aldı ol şahı cihanı ol zaman, sidreden gitti ve götürdü hemen. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Yüce Rabbimizin huzuruna aracısız, vasıtasız çıkıp namazlarda okuduğumuz tahiyyat duası diye bildiğimiz Rabbimizle Peygamberimiz arasındaki konuşma gerçekleşiyor. Bu İmam Kurtubi tefsirinde ve İbn-i Nüceym'in eserlerinde geçmekte.
Ve o konuşmada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ettehiyyatu lillahi, tahiyyat Allah'a aittir, Allah içindir. Tahiyye kelimesi sözlü ibadetler demektir. Sevgi, saygı, tazim, sena, övgü, bütün sözlü ibadetler Allah'a aittir. Zira Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve izâ huyyitum bi tahiyyetin, size selam verildiği zaman fehayyu bi ahsene minha ev rudduha. Ya en güzeliyle selam veriniz ya da aynısıyla mukabele ediniz. Peygamberimiz şöyle tarif ediyor. Birisi size Esselamu aleyküm deyince ve aleyküm selam ve rahmetullah veya Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyen birisine bir kademe daha yukarısını artırarak ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Her artışa on sevap olduğunu Peygamber aleyhisselatü vesselam bildiriyor ya da aynısıyla karşılık veriniz. Evet, bütün tahiyyalar, bütün sözlü ibadetler Allah içindir. Ve salavatu, salavat kelimesi ise yapılan bedeni ibadetler, bu da Allah içindir. Ve tayyibat ise e, mali ibadetler, zekat, bir yönüyle hac, e, kurban, e, fitre, sadaka gibi mali ibadetler de Allah içindir. Başka bir ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki namazım, bütün ibadetlerim, yani nüsüküm diye ifadesiyle geçen kurbanım, zekatım, orucum, haccım, bütün ibadetlerim, ölümüm ve hayatım alemlerin Rabbi Allah içindir. La şerike leh ve bizalike umirtu. Allah'ın ortağı yoktur, ben bununla emrolundum de diye bu ayette de görüyoruz ki bizim her şeyimiz, namazımız, orucumuz, ölümümüz, hayatımız, bütün ibadetlerimiz, bütün kulluğumuz alemlerin Rabbi Allah içindir. Peygamber Efendimiz böyle bir girizgahtan sonra Allahu Teala Peygamberimize hitaben Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerine olsun ey Nebi diye selam ediyor. Selam Allah'ın ismi olup esenliktir. Selam Müslümanların parolasıdır. Evet kıymetli kardeşlerim, bu selam karşılığında Allah Allahu Teala Peygamberimizin tahiyyat, salavat, dayıbat karşısında selamla, rahmetle, bereketle karşılık vermiştir. Aleyhisselatü vesselam da Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bizim üzerimize, yani peygamberlerinin üzerine olsun. Ve ala ibadillahi salihin.
Senin salih kullarının üzerine olsun. Sana iman eden, sana kulluk eden, sana ibadet eden, seni bilen, seni tanıyan, iyi ve güzel işler yapan salih kullarının üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, burada da görüyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizle görüşürken, Rabbimizle konuşurken o heyecanlı zamanında bile ümmetini unutmamıştı. Zira bir ayette Estağfirullah, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. İçinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün ve müminlere karşı son derece şefkatli ve merhametlidir. Burada Rauf ve Rahim sıfatları Allah'ın sadece peygamberimize verilmiştir. Burada da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer peygamberlere üstünlüğünü görüyoruz. Kur'an-ı Kerim incelediğimiz zaman diğer bütün peygamberlere Rabbimiz ismiyle hitap ederken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sıfatlarıyla hitap etmiştir. Ya eyyühen nebiyyü, ya eyyühen Resul gibi eğer ismi de geçmişse Muhammedur Resulullah peşine Resul kavramını Allahu Teala kullanmıştır. Evet kıymetli kardeşlerim, bu selamlaşmadan sonra bu selamlaşmaya şahitlik eden oradaki bunu duyan melekler ise eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyorlar. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine ben şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Burada da kul, Resul kelimesinden önce gelmek suretiyle yaratılış gayemize, efendim yaratılış maksadımızı Rabbimiz Resul kelimesinden önceleyerek önce kul ifadesini kullanmıştır. Hutbelerde okuduğumuz Estağfirullah, İnnallaha ve melâiketehu yusallûn alen nebiyyi. Allah ve melekler Nebiye salat ettiler. Allah'ın salatı, Allah'ın salatı rahmettir. Meleklerin salatı mağfirettir, övgüdür. Kulların salatı ise duadır. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Nebiye salat ediniz, Nebiye selam ediniz. Bu ayetten sonra sahabe-i kiram dedi ki, ya Resulallah, biz selam vermeyi biliyoruz, bize öğrettiniz. Sana nasıl salat edeceğiz? Sana nasıl salavat getireceğiz dediklerinde Peygamber aleyhissalatü vesselam da tahiyyattan sonra okuduğumuz salavat-ı şerifeyi öğretmiş. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
İbrahim ve aline salat ettiğin gibi ey Allah'ım Muhammed aline de salat et, rahmet et. İşte biz tahiyyat okurken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a her namazımızda selam ediyoruz. İşte biz Allahümme salli ala Muhammed'i duayı okurken her namazımızda aziz kardeşlerimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salat ediyoruz. Salat ve selam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu konuşmadan, bu görüşmeden sonra bizlere bir takım müjdeler, bir takım hediyeler getirdi. فَاَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا. Allah kuluna vahyedeceğini vahyetti Necm suresinde Rabbimiz buyuruyor. Vahiy, vahiyde bulunduktan sonra bize üç hediye getirdiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Allah'a şirk koşmayanların, Allah'a şirk koşmayanların bağışlanacağı müjdesidir. Estaizu billah. İnna Allaha la yaghfiru en yüşreke bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah'a şirk koşanların dışındakileri Allah bağışlayacaktır, dilediğini bağışlayacaktır. Ancak şirk koşanlar affetmeyecektir. Ve men yüşrik billahi fekad dalle dalalen ba'ida. Kim Allah'a şirk koşarsa uzak ara sapıklığa düşmüştür. Büsbütün sapıtmıştır. Yine bakınız Hazreti Lokman aleyhisselam da Ya büneyye la tüşrik billah inne şirke le zulmun azim. Ey yavrucuğum, Allah'a şirk koşma çünkü şirk zulümlerin en büyüğüdür buyuruyor. Dolayısıyla şirk koşanlar dışında istiğfar etmek suretiyle Rabbimiz inşallah günahlarımızı bağışlayacak. Bu gece vesilesiyle bol bol istiğfarda bulunalım kıymetli kardeşlerim. Ama onun dışındakileri e, dilerse bağışlayacak. Dilemezse cezasını çektikten sonra cehennemde ebedi bırakmayıp cennetine koyacaktır. Rabbim cennetiyle cemaliyle müşerref olanlardan bizler eylesin. Rabbim günahlarımızı bağışlasın, affı mağfiret eylesin. İkinci müjdesi, beş vakit namaz Miraç'ta farz kılınmıştır. Peygamber aleyhissalatü vesselam namaz müminin miracıdır buyuruyor. Neden müminin miracıdır? Çünkü biz her namazımızda kade-i ula ya da kade-i ahire diye bildiğimiz ilk oturuşta ve son oturuşta Hanefi mezhebinde okunması vacip olan tahiyyat duasını okumak suretiyle, bir başka ifadeyle ise teşehhüd diyoruz. Yani Allah'la peygamber arasındaki o konuşmaya şahitlik ediyoruz. Bir nevi biz de aracı koymadan vasıtasız bir şekilde Rabbimizin divanında durmak suretiyle, onun namaz randevusuna sadık kalmak suretiyle Rabbimizle adeta konuşuyoruz. Rabbimizle bu konuşmaya, bu selamlaşmaya, meleklerin yaptığı şahitliğe biz de ne yapıyoruz? Şahitlik ediyoruz. Onun için kulun, kulun e, namaz miracıdır Peygamberimiz buyuruyor. Allah'a en yakın anda Secde anıdır Peygamberimiz buyuruyor. Bu da namazdadır. Dolayısıyla bizler daha güneş doğmadan her gün sabah namazına kalkarken doğuyoruz, diriliş, diriliyoruz. Namaz müminin dirilişidir. Değerli kardeşlerim, kıyamet gününde sorguya çekileceğimiz ilk ibadettir. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz ki namaz hayasızlıktan ve fuhşiyattan alıkoyar. Dolayısıyla namaz bizi temizler. Namaz kişiyi temizler, zekat toplumu temizler, oruç da ruhu temizler. İşte temiz, temiz oluşumuzun simgesidir namaz, müminin de miracıdır. Bu vesileyle namazlarımızı ihmal etmeyelim. Bu gece dolayısıyla da bol bol kaza namazları kılalım. Varsa kaza namazı, yoksa nafile namazlara devam edelim muhterem müminler. Üçüncü hediyesi ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Bakara suresi ki Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresidir. iki yüz seksen altı ayeti kerimeden ibarettir. Ayetlerin efendisi olan Ayetel Kürsi'yi içinde bulundurur. Bu surenin iki yüz seksen beş ve seksen altıncı ayet-i kerimeleri de nazil olmuştur. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dediği gibi kim yatsı namazından sonra Amener Resulü'yü okursa, yani Bakara suresinin iki yüz seksen beş ve seksen altıncı ayet-i kerimelerini okursa onun için yeterlidir buyuruyor. Rabbimiz ne buyuruyor? Estaizu billah. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Küllün amene billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulih. Her birisi Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine iman ettiler. La nuferriku beyne ahadin min rusulih. Ve şöyle dediler: Allah'ın peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz dediler. Yani bütün kitaplarına iman ederiz. Ee, Bakara suresi dördüncü ayet-i kerimede müttakilerin özelliğinden Rabbimiz bahsederken وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. O muttakiler ki sana ve senden öncekilere indirilen iman ettiler. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Ahirete kesin olarak iman ettiler. Allah'ın asıl olarak gönderdiği, bozulmamış olan Tevrat'a, Zebur'a, İncil'e de iman ederler. Ve bütün peygamberlere imani noktada efendim fark gözetmez iman ederler. Burada tebliğ noktasında, iman noktasında peygamberler aynıdır. Ancak Peygamberimiz fazilet noktasında diğer peygamberlerden üstündür. Tilker rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. İşte peygamberler bazısını bazısına üstün kıldık. Zira Peygamber aleyhissalatü vesselam Beş şey sadece bana verilmiştir. Benden önceki peygamberlere verilmemiştir buyuruyor. Alemlere rahmet olarak gönderildim buyuruyor. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz sana ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Yine yeryüzü mescit kılındı. Bir aylık mesafe düşmana korku salma özelliği sadece Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a verildi. Ganimetler helal kılındı. Kıyamet gününde şefaat etme yetkisi sadece Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a verildi. Hatemül Enbiya'dır. Bütün peygamberlerin sonuncusudur. Dolayısıyla fazilet noktasında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diğer peygamberlerden üstündür. Ancak imani noktada dediler ki biz hiçbir peygamberini diğerinden ayırt etmeyiz. وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ. Sonra da şöyle dediler, biz işittik, itaat ettik. Ya Rabbi senden mağfiret dileriz ve dönüş yalnız sanadır dediler. Bu ayet-i kerimenin nüzul sebebi ise Bakara suresi iki yüz seksen dördüncü yani Amenler Resulü diye başlayan ayetin bir öncesindeki ayettir. Estağfirullah. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. İçinizdekini saklasanız da açığa vursanız da Allah sizi hesaba çekecektir. Feyaghfiru limen yeşâ'u ve yu'azzibu men yeşâ. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah dilediğini bağışlayacaktır, dilediğini azap edecektir. Allah her şeye kadirdir. Bu ayet nazil olunca sahabe-i kiram panik içerisinde endişeli bir şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiler. Dediler ki ya Resulallah size bir ayet indi. Biz namaz kılarız, oruç tutarız, zekat veririz, cihad ederiz. Yalnız içinizden geçirdiklerinizi saklasanız da Allah sizi hesaba çekecektir buyuruyor. Bizim halimiz ne olacak diye böyle bir panik hallerini, endişeli hallerini Peygamberimize arz ettiklerinde Aleyhisselatü Vesselam yoksa siz ehli kitabın dediği gibi işittik ama itaat etmedik mi diyorsunuz? Siz işittik, itaat ettik, bağışlanma sendendir, sendendir ve dönüş yalnız sanadır deyiniz. Bunu sahabe o kadar tekrarlamış ki ağızlarında alışkanlık haline gelmiş. İşte وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا غُفْرَانَكَ رَبَّنَا وَاِلَيْكَ الْمَصِيرُ. Yine bir müjde olarak Müslim'de geçen bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim bir kötülük düşünür de aklından geçirir de kalbinden geçirir de onu yapmazsa Allah ona ceza vermeyecektir. Günah yazmayacaktır. Eğer aklına geçirdiği bu kötülüğü yaparsa sadece bir ceza, bir günah yazacaktır. Kim de güzel bir şeyi zihninden, kalbinden geçirir yapmazsa Allah bir sevap yazacaktır. Zihninden, aklından, fikrinden geçirdiği bu eylemi eğer gerçekleştirirse, hayata geçirirse İşte, işte o zaman Allah ona on katından yedi yüz misline kadar sevap yazacaktır buyuruyor. Şu ayet de zaten buna işaret etmektedir. Men câe bil haseneti felehu aşru emsâliha ve men câe bis seyyeti felâ yucza illa mislaha. Kim bir eğer bir iyilik getirirse Allah ona on iyilik verecektir. Kim de eğer bir kötülük yaparsa Allah ona da misliyle karşılık verecektir. Burada da Rabbimizin rahmetini, lütfunu, mağfiretini, merhametini görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Evet muhterem müminler, devamında ayet-i kerimenin la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Hiç kimseye gücünün üzerinde Allah güç yüklemez. La mekesebet ve aleyha mektesebet. Yaptığı yararlı şeyler kendi lehine, yaptığı zararlı şeyler de kendi aleyhinedir. Akabinde dua kısmı geliyor ki biz de o duayla, bu Miraç'tan gelen ayetlerle Rabbimize yalvarıyoruz. Bunu her akşam yatsı namazından sonra aslında yalvarıyoruz. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Ey Rabbimiz, biz eğer unutur ve yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere, öncekilere yüklemiş olduğunuz ağır yükleri bize yükleme ya Rabbim. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Gücümüzün üzerindeki gücü de bize yükleme ya Rabbi. Ve'fu anna, bizi affet. Veğfir lena, bizi bağışla. Verhamna, bize merhamet et ya Rabbi. Af kelimesi günahın silinmeden ceza verilmemesini af diyoruz. Mağfiret kelimesi ise günahın üzerinin örtülmesi, tamamen silinmesidir. Sonra verhamna geliyor akabinde. Ya Rabbi, bizi affediyorsun, bizi mağfiret ediyorsun ama bizim yüzümüze vurarak, bizi mahcup ederek bizi bağışlama, bizi acıyarak bağışla, bize merhamet ederek bağışla. Biz de Rabbimize öyle dua ediyoruz. Ya Rabbi, bizi adaletinle değil de bize merhametinle, mağfiretinle, rahmetinle muamele eyle. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Amin. Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gelirken bir takım efendim cennetliklerin, cehennemliklerin durumu gösterilmiş. Mesela bakırdan tırnaklarla vücudun yüzünü parçalayan kişileri sorduğu zaman bunlar kardeşlerinin aleyhinde gıybet eden kişilerin durumudur. Cebrail bildiriyor. Mekke'ye geldiği zaman bu durumu anlatıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu durumu anlatıyor. Ve müşrikler hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Ve gidiyorlar Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhuma, diyorlar ki Peygamber bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan göklere yükselmiş, sen ne dersin? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhum Allah'ın Resulü söylüyorsa doğrudur diyor. Ebu Bekir Sıddık ünvanını burada almıştı Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhum. Mümin söze bakar. Bu söz karşısında imanını tazelemiş, kuvvetlendirmiş ama kafirin de bu olay küfrünü artırmıştır. Dolayısıyla Miraç olayı imanla küfür arasında ince bir çizgidir kıymetli kardeşlerim. İmani bir konudur. Peygamberimizin büyük mucizelerinden bir tanesidir. Rabbimizin peygamberimiz olan büyük lütfu ve ikramıdır. Ee, münafık da bakarsınız, münafık da söze inanır, kafir de ne söze inanır ne göze inanır. Çünkü peygamberimizin gösterdiği başka mucizeler de vardı ama ona iman etmediler. İşte kıymetli kardeşlerim, sabah güneş doğarken alaca bir devenin başı çektiği bir kervanın Mekke'ye gireceğini Peygamber Efendimiz Mescid-i Aksa'dan gelen, Kudüs'ten gelen o kervanı bildirdiği halde ve gördükleri halde yine iman etmediler. Biz imanla mükellefiz. Evet kıymetli kardeşlerim, İsra suresini tefsirine bakalım, mealini okuyalım. Bu gece bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım, tevbe istiğfarda bulunalım. Sohbetimi Arif Nihat Asya'nın dizeleriyle bitirmek istiyorum. Gel ey Muhammed bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel. Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Konsun yine pervazlara güvercinler. Hu, hu'lara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler. Geceniz mübarek olsun. Namazınız miracınız olsun. Miracınız mübarek olsun. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Selam ve dua ile Allah'a emanet olunuz.